Şöyle diyen asalak cinsinden, şöyle diyen uydum kuru kalabalığa cinsinden olmayınız. İn ehsenen nâsü ehsennâ. İnsanlara bakarız, iyi derse iyi deriz. İyi yaparlarsa iyi yaparız. Ortama bakarız, kalabalığa bakarız. Bir şey yapıyorlar mı, iyi yaptılar mesela biz işlerine girer iyi yaparız. Veyahut insanlar bir şey ortaya kondu, herkes iyiyim dedi, biz de bakar iyi deriz. Sakın ha bu cinsten olmayın. Sonra ve in zalemu zalemne. Baktık ki onlar zulmediyor, biz de girer işlerine zulmederiz. Sakın böyle bir cinsten olmayın ha. Peki ne olalım? وَلَاكِنْ وَطِّنُوا أَنْفُسَكُمْ. Resulullah buyuruyor ki nefislerinizi şöyle bir sağlama alın. Yumuşak demir gibi. Ondan sonra fikirsiz. İmma demek fikirsiz demek. Bizde fikir olmaz.